Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Teşekkürler Elif. <laughs> Evet.
<laughs> Bu ne?
Tamam, ben başlangıcı yapmıyorum ya. Vallahi bak benden bıkkınlık ya. Evet, bugün McDonald's'ta. Ne oluyor? Ben daha evrim geçtim.
Tamam, şimdi açalım. Ama sırayı
Evet, tamam, bu kadar da. Şimdi ilk önce arabaya iskelet.
açtım bile.
Aman.
Vız vız.
Evet, ilk oyuncuya gösterelim. Ha, yanımızda Elif var. Gel buraya.
<laughs>
Gözükmüyor çok. Kamera almıyor. Çok pardon arkadaşlar. Oha! Şöyle bir şey buldum.
Ne? Aa.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kendi arımı açıyorum.
Çok iyi. Benim iki tane arım var.
Şimdi Creeper'ı ben iskeleti açmayı düşünüyorum. İki tane arısı var Elif'in. Evet. Şimdi en heyecanlandığım ana geldik. Bunlar puzzle mı değil mi?
Yok.
<laughs> Ya ne bileyim ben.
Ya puzzle tabii ki de değil.
<laughs> Bak <laughs> bana bir de öpüş.
Sen şöyle yap kanadını. Puzzle değilmiş.
Evet, bunu öğrendik bugün arkadaşlar.
Şöyle.
Evet, Creeper geldi. Creeper geldi.
Ya ben de açacağım Creeper'ı.
Creeper geldi. Evet arkadaşlar, Creeper'ımız böyle.
Bir dakika.
Şimdi o hareket ediyor.
Bunun da özel. Oo.
Şöyle.
Ayakları.
Evet, ayakları hareket ediyor arkadaşlar. Şimdi şuraları açalım. İskelet açıyorum. Şu kutuları şu masaya koyalım. Elif artık ne kadar...
Ben yeni açtım.
Evet, Elif'in açtığı da aynı şekilde. Şu Creeper aynısı neyin?
Seninkinin
Evet, en heyecanlandığımız ana geldik arkadaşlar. Tek bir tane
ben heyecanlanmadım.
tek bir tane
Benim bir tane daha Creeper var.
şey düğme
İki tane almış.
ve <laughs> çok garip şeyler oldu arkadaşlar.
Çok garip değil mi?
Arılar var. Arılar. Önünde creeper. Senin kaç tane creeper'ın?
İki.
Aa, benimle birlikte 3.
Şimdi Creeper'lar.
Bir dakika. Şimdi bir dakika, bir dakika. Bir alabilir miyim? Bir o puzzle. Puzzle, vallahi puzzle.
Tamam da takılmıyor ki.
Yo, takılıyor.
Sen nasıl taktın?
Bir dakika.
Hayır bak puzzle değil ama durmuyor.
Arılar. Evet işte. O. Şimdi şöyle yapsak. Arıların kanadı engelliyor bunu.
O yüzden böyle takalım.
Evet arkadaşlar. Bir dakika. Şunların
Yani
bir durur musun? Rica etsem şunları koymaya çalış. Evet şimdi puzzle'ları yapalım.
kutuları ver.
Arılar. Evet puzzle'ı yapalım gel.
Puzzle yapılmıyor.
Şimdi evet bugün sizlerle birlikte arkadaşlar
Uç uç arı bız bız.
hayır bir dakika, bugün sizlerle birlikte
Minecraft oyuncakları ve
neden ben McDonald's demedim? Ben çok garibim.
McDonald's'tayız.
McDonald's'ın Minecraft oyuncaklarını denedik. İlk öncelikle evet okutun.
Bu kodu okutun.
<laughs> Bir de Ozan ve Dünyası'na abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ozan buradan da sana selamlar.
Bir de şey vardı. Bir de Bilal alt tire 4561.
Tamam evet. Şimdi bugün tam olarak diğer başka Creeper var mı?
3 tane arı.
Bir dakika. 3 tane Creeper'ımız var. Bir tane iskeletimiz oldu. Ve 3 tane arımız var. Şöyle 1, 2 ve 3.
Toplamda 7 tane. Bugün
Toplamda 7 tane var.
bir şey insanlara şey oynatacağız mı?
Evet şimdi şöyle.
Çünkü ben getirdim.
Tamam bir dakika. Onu sonra düşünürüz lütfen.
<laughs> Tamam ya.
Böyle kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ozan ve Dünyası'na ve
Bilal 4561.
evet ona da abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ozan buradan bize sana tekrardan selamlar. Bilal benim kanalıma abone mi?
Abone.
Tamam Ozan vlog kanalıma abone mi?
Onu söylemedim daha, abone olun.
Tamam Bilal sana da buradan selamlar diyorum. Yine neden sen selamlar diyeyim? Oha 5 dakika.
<laughs>
Bu video kaldırmıyor.
Ne alaka?
Tamam evet. Nedenini sorma. Evet arkadaşlar böyleydi.
Sordum bile.
Gel. Şimdi yana bakar mısınız?
Ay insanlar şey.
Yanmasa. Yanmasa çok güzel.
İnsanlar çekmiyor.
Aa öldü. Telefon. Telefon öldü az önce. Az önce telefon öldü. Arkası böyle gözüküyor Creeper'ların. 1, 2, 3.
<laughs>
Burada da Elif var. Evet merhaba Elif.
Merhaba.
Merhaba.
Anne bunların kutularını düzeltiyorum.
Evet arkadaşlar şimdi kapanışı yapıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bir dakika.
Bye bye.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bu diyemiyor.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa gelip sizin evinize creeper koyarım ve patlar.
Creeper seni yer.
Evet bu kadardı. Bay bay.
Bye.